Evet canlarım, merhaba herkese. Bugün Bahar'dan kahvaltı. Kahvaltıyı bugün Bahar yapıyor. He?
Ben de.
Ben de mutfağı toplayacağım. Şöyle şu sebze kızarttı. Bunu da baharatlı kızartmış.
Ya.
Evet, kahvaltımız hazır. Bahar hazırladı. Kahvaltımızı yapalım. Evet, benimki bu. Bahar'ınki bu. Dün akşam bunu kaynattım. Şimdi çekeceğim. Sırgan bu. Evet, çektim. Evet. Şimdi un koyacağız. Bunu koyultmak için. Un, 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 beyaz un. Ya kimileri kara un koyarlarmış. Ay kara un derken o yok, mısır unu koyarlarmış da. Hem size selamlar. Merhabalar. Bu arada çok üzüldüm çok. İstanbul'da deprem olmuş. Bugün saat 12'de, 12 geçerken. Az önce haberlerde hep onu izledim. Verdiği sürece hep izledim, oturdum orada. <coughs> Allah korusun, çok çok geçmiş olsun. Allah büyük afatlarından korusun. Ya Rabbim. İşte ben o depremden kaçtım İstanbul'a. Ey, ölüm varsa kaçılmıyor. Ama Allah korkutmasın, aynı korktum. Aynı 99 depreminde oradaydım. Aynı o şekilde korktum. O günler aklıma geldi. Sizi düşündüm. Oradan izleyicilerim var çünkü. Ya tüm insanları düşünüyorum ben. Ben izlesin izlemesinler. Tüm insanları düşünüyorum. Şimdi kaynadıktan sonra şeyini vereceğim onu. Bundan sonra valiz hazırlayacağız sizlerle. Abi yeşil çaydan, Sinemaki'den şeyden kendime çay yapacağım. Koydum oraya.
Evet, kaynadı. Sulu oldu. Biraz daha yapacağım. Şey biraz sararmış. Tam yeşil değil, sararmış çünkü. Heh, şimdi koyulur. Bunu yediren bol sarımsak ve tereyağı. Evet, bu biraz daha pişecek böyle. Çekecek. Un da pişsin. Şimdi ay.
Evet, şimdi sarımsağı bunu da eritiyoruz. Çok az da sıvı yağ, tereyağı, sarımsak. Bunu da kavuracağız. Evet, güzelce kavurdum. Şimdi bunun içine de şey koyayım. Sarımsak kokuları o kadar güzel sardı ki. Ben bunu kaynatırken nane de koydum içine. Evet, her şeye iyi geliyor bu. Bağırsaklara, şeylere, kansere iyi. Başka hastalıklara çok çok, en çok C vitamini bunun içinde. En çok kanıtlanmış. Evet, ben şuna birazcık şöyle alacağım kendime. Bir kenarda, bunun altını artık kapatalım. Bir kenarda soğusun bu. Soğuyunca çekecek. Çok fazla un daha fazla koymak istemedim. Bu bir yarım bardak daha un alırdı. Un şeye giriyor. O yüzden zaten kendini çeker. Yani karbonhidrata giriyor un. Biliyorsunuz. Şimdi ben şunu bir bakayım. Vallahi çok güzel. Sadece kepçeyi bak. Köyde bol bol yaparım. Bol bol yaparım.
İşte. Bu da sos. Vallahi çok güzel. Ben burada kapatayım da ben bugün size video göndermedim ya. Dedim ya saatlerce haberleri izledim. Üzüldüm, çok üzüldüm. Gönderemedim. Şu saate kadar çekmedim bir şey. Tekrar tekrar diyorum. Çok çok geçmiş olsun İstanbul'a. Türkiye afat bölgesi. Allah vermesin. Allah korusun. Ben depremden, deprem benim bilmeyenler için söyleyeyim. Zaten eskilerim benim biliyor. Eski takipçilerim. Benim deprem korkum çok büyük. Çünkü depremde İstanbul'da yakalandığımız için ben İstanbul'u depremden dolayı terk ettiğimi kaç kere de anlatmıştım. Aradan 24-25 yıl geçti. Ben sadece bir kez gittim İstanbul'a. İki kez gittim. Yok, bir kez gittim ya. Bir kez gittim ya. O da bir gece zor kaldım, hemen kaçtım geldim. Hemen geldim. Yani çünkü o zamanlar diyorlardı ya 30 gün içinde, ya 3 ay içinde, ya 30 ay içinde, ya 30 sene içinde hep 30'lu bir şey vardı. Deprem İstanbul'da gene büyük felaketler olacak diye hep öyle korkuttular. Her anda olabilir diyorlardı. İşte ben o yüzden panik atağım da olduğu için duramadım orada. Giresun'a yerleştim. Hatta deprem korkusundan gidip eşyalarımı bile kendim alamadım. Alamadım. Ben çalıştım. Gitti Melek Sercan'la birlikte. Sercan'la mı gitti, Bayram'la mı gitti? Onu tam bilemeyeyim bak orayı. Sercan'la mı gitti, Bayram'la mı gitti? Aldı, geldi eşyaları. Bir de benim çalıştığım yerin müdürü de gitmişti. Tırı da buradan göndermiştik. Yani ben çalıştım, eşyalarımı onlar şey yaptı. Ben daha çok çalışmam gerekliydi. Ayrıyeten de korkum vardı, gidemiyordum. Kalamazdım yani çünkü orada deprem olduğunda ben iyice psikolojimi kaybettim. Ev sanki üstüme üstüme geliyordu. Eve bakıyordum, evden kaçıyordum. Namaz kılıyordum, namazda duvarlar üstüme üstüme geliyordu, kaçıyordum.
Ne hocalara gittim, okundum. Doktorlara gittim. Çok çektim ben o depremden sonra. O yüzden videomun en aşağılarına doğru böyle kırmızı tülbentle benim şeyim vardır. Anlattığım vardır. İstanbul'daki depremi anlattığım vardır. O video. Video bölümüne girerseniz orada hepsi var. Hepsini anlatıyorum orada. Neyse, ben sizlere Allah'a emanet ediyorum. Abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Çok çok geçmiş olsun İstanbul'a, Silivri'ye. Silivri'de olmuş. Silivri'de İstanbul'a bağlı zaten. Allah bir daha göstermesin, gelmiş geçmiş olsun ama tabii ki biraz daha korkacaksınız. Biz yaşadık bunları. Artçılar hep devam edecek. Bir hafta, 10 gün, 15, 20, bir ay boyunca da devam ettiği oluyor. Oh, bunlardan delirmiştim işte ben. Neredeyse kafayı yemiştim. Allah vermesin. Allah göstermesin. Allah çok korusun. Allah'ım, Rabbim korusun, kollasın sizleri. Allah korusun. Her şey gönlünüzce olsun. Çok çok geçmiş olsun.